Merhaba arkadaşlar. Tarsus'ta girişimci kadınlarımız serimizde bu hafta Ayşegül Hanım'ın mekanındayız.
Hoş geldiniz.
Ayşegül Hanım'ın ben el marifetine yaptığı işleri görünce gerçekten çok şaşırdım, çok sevindim. Organik olarak muhteşem işler başarıyor Ayşegül Hanım. Ben sözü uzatmayacağım. Ayşegül Hanım merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Maşallahınız var. Geldik.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz.
Bu girişimcilik ruhu nereden doğdu?
Vallahi 15 yıl önce doğdu. Aslında biz ilk Eshab-ı Kehf'te başladık.
Ha, Eshab-ı Kehf'te de yer var.
Tabii tabii Eshab-ı Kehf'te de yerimiz var. Küçük bir dükkanımız orada da var.
Evet.
Orada başladık. Keçi boynuzu ürünüyle başlayıp yaprakla devam edip zeytinle devam ettikten sonra şu an neredeyse 300 çeşitten fazla ürünümüz var.
Ama hep organik diyorsunuz.
Yani hepsi ev yapımı, doğal, katkısız, koruyucusuz.
Yani bu konuda garanti verebiliyor musunuz?
Tabii ki. Kesinlikle %100 garanti veriyorum. Hatta keçi boynuzu özü ve keçi boynuzu çikolatasını garanti veriyorum çünkü analize giriyor.
Çünkü bazı yerlerde biliyorsunuz organik adı altında fabrikasyon ürünler de maalesef.
Biz de yaşadık, biz de gördük.
Ama o konuda biraz halkımız tabii ki ister istemez tereddütte kalıyor.
Yani şöyle aslında birbirlerine söyleyerekten buraya gelen çok insan var. Yani bizi tercih etmelerinin sebebi biri kullanıyor, o ona diyor ki kesinlikle kullan diyor. O şekilde gelip de ürün alıyorlar.
Yani şunu diyebiliyor muyuz Ayşegül Hanım? Beğenmediği fabrikasyon diye şüphelendiği bir ürünü getirsin, ben iade alırım.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ona garanti veriyorum.
Bu çok iyi. Peki ben ürünleri de az önce biraz inceledim. Hep Keçiko diye bir yazı var.
Keçiko bizim markamız. Marka tescilini aldığımız Keçiko ismi bize ait. Başka hiç kimse kullanamaz.
Peki bu markaya neyle başladınız? Hangi ürünle?
Keçi boynuz çikolatasıyla.
Peki var mı bu çikolatanın bir hikayesi? Mutlaka bir esinlenmişsindir bir yerde.
Var. Tabii tabii var. Zamanında kızımız şu an 14 yaşında ama kızımız 3 yaşındayken astım rahatsızlığına yakalandı.
Evet. Evet.
Ve çok ciddiydi. Gerçekten de buharla falan ayakta kalıyordu. Daha sonra biz bir profesörle tanıştık. Profesör işte bize keçi boynuzunu anlatınca, yani hani faydalarını söyleyince biz o sırada keçi boynuzunun pekmeziyle çocuğumuzu tedaviye başlayıp daha sonra çikolata merakından dolayı keçi boynuzu çikolatasını evde yaptıktan sonra bu hale getirdik. Ama tabii ki bunun bir serüveni var.
Çocuğumuz beğendi, daha sonra çocuğumuz bize önerdi. Dedi ki niye satmıyorsunuz gibisinden.
Peki bu kadar mücadeleden sonra patent falan,
İçeriğinin patentini alamıyoruz çünkü anonim olarak geçiyor. Ama sadece Keçiko olarak marka aldık.
marka.
Keçi boynuzunun keçisi, çikolatanın çikosu olarak Keçiko olarak aldık. İçeriğini sadece noterden tasdikledik. Kimse kullanamıyor, aynı şekilde yapamıyor. Tabii benzerini yapabilirler, onu da şey yapamıyorum ama bunun tadına bakan kesinlikle doğallığını anlıyor ve tercih ediyor.
Biraz önce Ayşegül Hanım sizle alakalı, dükkanınızla alakalı, yaptığınız işlerle alakalı dışarıda da biz bir bilgi alışverişinde yaptık halkla.
Evet.
Halkın en büyük sizdeki memnuniyeti şekersiz ürünler ürettiğiniz üzerinde.
Şöyle, bunda mesela hiç şeker yok. Tamamen meyvenin kendi şekeriyle, tadıyla yapılma.
Evet.
Tabii ki reçellerin çoğu şekerle yapılıyor ama onun dışındaki ürünlerin hiçbirinde şeker yok, katkı yok, koruyucu yok.
Çok iyi ama.
Yani ya anam babam usulü diyoruz ya.
Evet.
O işte <laughs> yani yoğurdumuzu bile anne yoğurdu dediniz ya az önce.
Hakiki orijinal. Evet. Evet, arkadaşlar dikkatimi çekti.
<laughs>
İçeri girerken anne yoğurdu diye bir yazı gördüm. Bu anne yoğurdu nedir dedim. Yani ilgi çekmek için mi yazıldı dedim.
Şimdi <laughs> ya biz çocukluğumuzdan beridir annemiz ne yapıyor?
Hayır dediler.
Tencerede yoğurdu alıyor, mayalıyor. Ondan sonra yaptıktan sonra bize yediriyor. Biz de aynı şekilde yapıp kavanozlarda satıyoruz. Ne oluyor? Ek gıdaya geçen anneler var. Çocuklarına doğal yoğurt yedirmek istiyorlar. Ki sütümüz köyden geliyor. Ben onun bile videosunu çekip sayfamıza atıyorum. Keçiko Yöresel Gurme'ye atıyorum. Ya oradan bile takip edebilirler. Ürünlerimizin hiçbirinde katkı yok. Üstüne basıyorum. Tarsus'ta böyle bir üretici de yok şu an. Ben isterim. Rakibim olsun ki ona göre biz de öne çıkarız. Yani ben isterim ama yani şu an rakibim yok. Yani tek üretici benim şu an.
Tabii ki rakip olsun. Siz de istersiniz. Ona göre daha sağlıklı, daha...
Aynen. Aynen.
Ki az önce şu söz de çok hoştu. Ürünlerimiz analiz ediliyor dediniz. Bu çok güzel.
Evet.
Yani.
Şu, biz organik pazardayız.
Evet.
Keçi boynuzu çikolatası, keçi boynuzu özü, keçi boynuzunun lokumu da var şöyle.
Lokumu.
Evet.
Yanlış duymuyorum.
Yok, lokumu.
Peki açıkta olanı var mı? Yakın çekim gösterebilir miyim?
Var var. Şöyle hemen size. Ben böyle bırakayım.
Bu bildiğimiz lokumu keçi boynuzundan yaptınız.
Evet, içerisinde özü var.
Evet.
Yani özü dediğim soğuk sıkım yaptığımız ürünü. Dışında da tozu var.
Çok güzel ama yani gerçekten doğal, organik ve vücut için çok faydalı.
Evet. Yani doğal...
En güzel tarafı o.
Zaten keçi boynuzu aslında insanların kesinlikle hayatına sokması gereken bir ürün. Hücre yenileme özelliğinden dolayı.
Aslında burada bir doktor daha görüyorum ben. Bamya'yı gördüm şimdi tam önümüzde.
<laughs> Evet.
Bu turşusu sanırım değil mi?
Turşusu, aynen.
Ellerinize sağlık, çok güzel.
Bir şey söyleyeyim mi? Yani bu bamya turşusu Ege'de inanılmaz derecede çok tüketiliyor.
Zaten sadece Çukurova'da küçüğü tercih ediliyor.
Şeyde yok.
Diğer her yerde büyüğü tercih ediliyor.
Evet. Kesinlikle ya.
Evet.
Acayip derecede güzel yemekleri bile var.
Evet.
Yani fasulye, kiraz turşusunu zaten söylemeye gerek yok.
Onu bir gösterebilir miyiz yakın çekim?
Tabii ki.
Evet, evet. Bu kiraz turşusu bildiğimiz küpeli kiraz dediğimiz kirazın turşusu.
Bildiğiniz kırmızı. Evet. Aynen. Ve çok lezzetli. Bu arada kendi yaptığımız sirkeleri kullandığımız için bunun içerisinde erik sirkesi var.
Yani orada da doğal diyorsunuz.
Tabii ki. Tabii ki. Biz
Peki Ayşegül Hanım, ürünleri görerek, standları gezerek tanıtalım mı?
tabii ki, tabii ki, tabii ki. Nasıl?
Ayşegül Hanım, yufka ekmeklerimiz.
Evet, yufka ekmeklerimiz köyde yapılıyor bu arada.
Evet.
Yani biz yapmıyoruz, burada yapamıyoruz. Köyde eşimin teyzesi yapıyor ve tam buğday unlu. Yani şey değil, normal undan yapılmıyor, tam buğday unlu yapıyor ve ateşte sac ekmeği, büyük sac ekmeği.
Sarıulak zeytinlerimiz kurulmuş.
Evet, onlar gerçekten de sarılak zeytinlerimiz çok da lezzetli.
Tarsus'un en meşhur olmazsa olmaz zeytini.
Ve coğrafi işareti alındı bu arada.
Evet, evet.
Yani onu da söyleyeyim.
Bu arada bitkisel sabunlar görüyorum.
Evet, şunlar tamamen doğal. Bunları da yeni getirtmeye başladık ama biz yapmıyoruz bu arada.
Evet.
Bunları yapan kişiden getirttirdik. Bunlar tamamen doğal.
Ama %100 el yapımı doğal.
Tabii tabii, bunlar doğal. Bıttım ve defne sabunumuz var. Aa, tabii.
Burada erişte.
Onlar bizim bebeklerimiz. <laughs> Biz kendimiz el emeği, kendimiz kesiyoruz, kendimiz yapıyoruz. Tam buğday unlu ve sebzeli.
Peki renkli nasıl veriyorsun?
Sebze püresiyle. Mesela pancarlı bunlar. Bu ıspanaklı, bu pancarlı.
Ha, içine doğal şeyler koyuyorsunuz.
Tabii tabii, tabii.
Aynen, aynen.
Özellikle şu karışık sebzeli eriştemizde gördüğünüz gibi burada 5 tane var. Havucundan tutun, sadesinden, pancarından, ıspanağından, kapya biberine kadar.
Oo, çok şifa, çok şifa. Evet, burada gördüğünüz gibi arkadaşlar her türlü baharat çeşitleri mevcut.
Evet. Sumağımız dibek dövmesi. Kekiğimizi kendimiz topluyoruz bu arada. Bu annemin toplaması hatta.
Evet. Annelerin eli değdiği şey güzel olur.
Tabii ki.
Aynen.
Yerli domates kurusu.
Evet.
Çok da güzel oluyor.
Kimyon çeşitleri.
Aslında şunu göstermemiz lazım. Tarhanamız bizim kendi yapmamız. Yani zaten sayfamızda koyuyorum ama bu ev tarhanası bildiğiniz anam babam usulü bütün sebzelerden koyuyorum. Kapya biberinden domatesine, soğanına, sarımsağına kadar. Her şeyini koyuyorum. Şu da zahterim. Kahvaltılık. Bunu da ben yapıyorum.
Evet, bu da
Şöyle açıkta da görebilirsiniz.
çok iyi, çok iyi.
Evet. Zaten biraz değişiktir. Tadı da değişik.
Bu arada yerde ben yatan sanki siyah zeytin kurulacak şekilde ayarlanmış ama yeşil zeytin görüyorum.
Evet, bunlar bizim siyah sele zeytinlerini çıkarttık. Biz yeşil sele zeytini yapıyoruz şu anda.
Bu arada bu işin mucidi Serdar Bey de şu an.
<laughs> Evet, mucidi geldi. Serdar Doğan.
Gördüğünüz gibi normalde evet.
Serdar Bey merhaba.
Her gün çeviriyoruz. Merhabalar, hoş geldiniz.
Sıra dışı bir.
Yeşil zeytini de artık siz siyah zeytin gibi salamuraya...
O şimdilik sürpriz olarak kalsa,
Ben nasıl yapıldığını sormayacağım.
evet, ilk siz geldiğinizde ben size tattıracağım onu, inşallah paylaşırız hep birlikte.
Ama güzel bir giriş gibi
Ama evet dediğiniz gibi yapacağız.
Kesinlikle, kesinlikle evet.
girişimcilik. Serdar Bey Ayşegül Hanım'ın eşi. Mutlu bir aile. Gerçekten Allah mesut etsin. Çok sık görüştüğüm, değer verdiğim iki güzel insan bunlar aslında ailece.
Gelsene.
Evet.
Böyle şen şakraklar her zaman böyle güler yüzlü, tatlı dilli her ikisi
<laughs>
Kapımız her zaman herkese açık tabii ki de.
de.
Aynen.
Bekleyen kalmaz.
Tanıtıma devam ediyoruz. Rezerve, karanfil, lavanta, keten tohumu, çubuk tarçın, papatya.
Evet. Ya baharatlarımızın da bir kısmını tabii ki koyuyoruz. Şöyle söyleyeyim, şeyleri bunlar da ev yapımı, kesinlikle doğal. Acı biber, pul biberimiz, tatlı pul biberimiz ve özellikle herkesin ilgisini çeken bu biberlilik, bizim yöremize ait biberli ekmeğin biberini buradan böyle bu şekilde alabiliyorlar.
Evet. Bunu siz mi yapıyorsunuz?
Evet evet, kapya biberinin bu kurusu.
Anladım.
Şunu bile kendim topluyorum ben.
Çok iyi.
Ve kurutuyorum. Yani kekiği biz kendimiz kurutuyoruz. Naneyi annem kurutuyor.
Yani her şey doğal, organik.
Evet evet, kesinlikle bir şeyi alırken...
Bir de benim az önce şurada dikkatimi çekmişti. Kahve zaten rutin, her yerde olması gereken.
Evet, kesinlikle.
İncirli'den bahsetmiştim az önce.
Evet.
İncirli reçeli biz...
Klasik bu. Şekerle yapılan. Bizim yöremize ait incirli ama incir reçeli değil, altını çiziyorum bunun. Çünkü bu daha katıdır. Akışkan değildir. Böyle çatalla yenilir.
Evet, bu kuru kuru tarak yapılıyor değil mi?
Kuru incir. Evet. Bu şekersiz.
Hiç şeker yok içinde.
Hiç şeker yok.
Peki şeker olayını nasıl çözüyorsunuz?
Pekmezle.
Oo, çok iyi.
<laughs> Aslında bizim çocukluğumuzda yapılıyordu bu.
Doğal, orijinal. Tavsiyemizdir arkadaşlar. Evet.
Kimse bilmiyordu ama bizim annelerimiz yapıyordu. Ama şimdi biz dedik ki şekersiz isteyenlere şekersiz olsun. Bu da ne olgunlaşmış ne de şey olmuş, ham incir değil, ortası siyah incirden lokmalık incir reçeli. Bak bu reçel işte.
Çok iyi.
Aynen. Şu karadut reçeli.
Evet.
Bu özellikle ağız yaralarına iyi gelen dutun, evet, reçeli.
Müthiş. Evet, biliyorum, biliyorum, biliyorum. Evet.
Bu da marmelat, bu kızılcık marmelatı.
Çok iyi.
Aynen.
Çok iyi. Devam ediyoruz. Bir alt şeye geçtik.
Evet. Şu sarı kiraz reçeli, kırmızı kiraz reçeli, vişne reçeli. Bu arada ürünlerimiz artık tükeniyor. Acı biber reçeli.
Acı biberin reçelini de yapıyorsunuz. Hadi ya.
Hem acı hem tatlı, inanılmaz bir lezzet oluyor.
Peki şu üstteki ne?
Şu mu?
Evet.
Andız reçeli.
Andızın reçelini de yapıyorsunuz.
Evet.
Hadi artık canım.
Evet. Seneye bir sürprizle beraber yapacağım kısmetse. Bu sene artık zamanı geçti ama seneye çok güzel bir sürpriz olacak. Çilek reçeli.
Evet.
Zaten bu en çok talep gören ürünlerimizden biri ve hemen tükenen ürünlerimiz. Şeftali ve ayva reçeli.
Balımıza diyecek yok. Balımız ben anne tarafından Elazığlıyım. Elazığ'ın doğal balı bu. Onu söyleyeyim.
Peki bu dolapta neleri koyuyoruz?
Oo, anne yoğurdu dediğimiz anne yoğurdumuz. <laughs> Evet, şöyle.
Açalım şurayı bir.
Anne yoğurdumuz ve bizim yeni başladığımız ürünlerin içerisinde badem, fındık ve fıstık ezmelerimiz. Bu arada bunlar da şekersiz.
Çok kuru incirimiz.
Balla tatlandırdık bunları. Kuru incirimiz. Bu inanılmaz güzel gün kurusu kayısımız.
Evet.
İçerisinde sürprizi de var bu arada. Lorumuz kesinlikle ve kesinlikle köyden geliyor.
Evet.
Keçi peynirimiz son bidonumuz ama buzhaneden getireceğiz. Bu da obruktan, yani toprağın içinden çıkan peynirimiz.
Anladım. Anladım. Devam ediyoruz.
Aynen. Bunu da ben kendim yapıyorum. İnek peynirini köyden kelle olarak geliyor ve salamura haline burada yapılıyor.
Evet.
Gönül rahatlığıyla onu da tüketebilirler.
Turşularımız.
Turşularımız zaten kendimizin yapımı. Yani ben bunların hepsini zaten videoluyorum ben de sayfamda. Özellikle şu karışık turşularımızda değişik turşu sirkelerimizi kullandık. Yani erik sirkesinden kiraz sirkesine, elma sirkesine, yani kendi sirkelerimizi kullanarak yaptık.
Evet, buraya devam ediyoruz.
Kantaron yağımız kendimiz yapıyoruz. Bu arada biz gölgede yapıyoruz. Hem içebilirsiniz hem sürebilirsiniz.
Hadi canım.
Ve soğuk sıkım zeytinyağıyla yapıldı.
Kudret narı özelliği nedir peki bu?
Kudret narı özellikle mide ve bağırsak için çok faydalı. Yaralara çok çok iyi geliyor. Şeker hastalarına.
İncirlimizin devamı burada.
Evet. Ceviz reçeli hiç duyulmayan bir reçellerden biridir bu.
Ceviz.
Şu şekilde sadece göstereyim. Cevizin bütünlüğünü görün diye.
Evet, içinde siyah tam belli olmuyor ama fark ediliyor, fark ediliyor.
Evet, yani ceviz reçelimiz çok efsane.
Evet. O yanındaki
Yağda kekik. Zeytinyağının içerisinde taze kekik. Çok güzel oluyor. Çorbalarda, salatalarda çok lezzetli oluyor.
doğal bunlar çaylar.
Bunları biz kendimiz topladık.
Evet, evet.
Ada çaylarını.
Şurada zeytinyağlarımız var.
Evet, zeytinyağlarımız yeni çekim. Daha yeni burada çöküyor zaten.
Tortular aynen belli zaten, doğru.
Evet, aynen.
Asma sarmalarımız.
Kuru basım. Bu tuzsuz.
Evet. Tuzsuz basıyorsun.
Tuzsuz.
O nasıl oluyor ya?
Tuzsuz, susuz. Bildiğiniz kuru basım. Yani taze.
Su yok, tuz yok.
Hiçbir şey yok. Yani bunu çıkartacak, taze yaprakmış gibi yiyecek. Aynen.
Turşularımız.
Evet. Kornişon turşumuz, acur turşumuz.
Devam ediyoruz.
Şu da köy biberinin, bildiğiniz köyde yetiştirilmiş köy biberinin ve defne yaprağıyla kuruyorum ben. Bunu kimse bilmiyor ama. Kaya koruğunu da kapariydi.
Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, her şey organik, her şey doğal.
Jalapeno.
Turşulardan devam ediyoruz şu anda.
Aynen. Erik turşusu efsanedir. Pancar turşusuna diyecek yok. Kullanan herkes memnun ve çünkü bunların içerisine koyduğum sirke de erik sirkesi daha acayip bir reha veriyor.
Evet, bamya turşumuz yine, fasulye turşumuz. Değişik değişik arkadaşlar.
Evet.
İnanın gelip görmenizi özellikle isterim. Çünkü hakikaten doğal ürünleri gördükçe siz de çok şaşıracaksınız.
Yöremizin aslında herkesin bilmediği baba ganoush. Hem kahvaltılık hem meze hem de yemeğin yanında yemelik baba ganuşumuz. Közlenmiş biberden, patlıcandan.
Andız pekmezimiz özellikle bu kış mevsiminde olmazsa olmaz çocuklarımız için.
Aynen. Üzüm pekmezimiz bak görünüyor zaten, doğallığı bile görünüyor.
Evet. Evet.
Dut pekmezimiz Elazığ'ın. Onu benim akrabalarım yapıyor. Nar özü soğuk sıkım bu arada. Nar ekşisinden farkını söylüyorum. Bak üstüne basarak bu soğuk sıkım olarak yapılıyor.
Aynen.
Çok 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 faydalı bu arada.
Karadut.
Karadut özü ağız yaraları için genellikle kullanılıyor zaten.
Bir reçelini de yapıyorsunuz, pekmezini de.
Evet, aynen. Ya pekmez tarzı bir ürün o da.
Anladım. Keçi boynuzu özü.
Özüne zaten ben keçi boynuzluyum <laughs> zaten, onu söyleyeyim.
Yani bu keçi boynuzu kahvesi.
Kahvesi aslında Nescafe gibi.
Yanlış görmedim sanırım.
Sıcak suda, sütte, özellikle çocukların Nesquik gibi içiriliyor ya, onun yerine kullanılabilir ama keki muhteşem oluyor.
Çok güzel. Çilek sirkemiz var.
Sirke ürünlerimiz azaldı bile.
Ayva sirkemiz. Hurma sirkemiz.
Evet.
Elma.
Bu arada bu organikti. Yani dağda yetişen elmadan yaptık, onu söyleyeyim.
Elma sirkemiz. Beyaz murt sirkesi.
Evet.
Kırmızı murt sirkesi. Ayva sirkesi ve kırmızı kiraz sirkesi. Sirke üzerine yok yok burada.
Ve karadut sirkesi.
Evet.
İnanılmaz. Aa bak.
Domates salçaları.
Bu domates salçaları bizim kendimizin. Renge bakarsanız bakın pembe. Bildiğiniz güneşte kurutma, eski usul.
Aynen, aynen, aynen.
Biber salçası ona keza.
Aynen, aynen.
Aynı şekilde.
Renklerinden belli oluyor zaten.
Ya aynen. Ya biz diyoruz her zaman, biz ne yiyorsak müşterimize onu tavsiye ediyoruz.
Kozalak şuruplarımız bu arada burada.
Bu şekersiz. Bu keçi boynuzuyla kaynattım bu arada tatlanması için bunu. Bu da şekersiz de bu tamamen yani şekerli demiyoruz buna, keçi boynuzu tatlandırılmış diyoruz. Acı biber. Yaprağımız.
Ayşegül Hanım, Dükkanı gezdik. Maşallahınız var diyoruz gerçekten.
<laughs> Ay, teşekkür ediyorum.
Yani özellikle Tarsus'ta girişimci bir kadın olarak mutlaka yaşadığınız zorluklar da oluyordur.
Çok. İnsanla uğraşmak en başta çok zor.
Ama sonuçta müşteri veli nimet.
Tabii ki ama şöyle bir durum var. Kendimizi kanıtladıktan sonra şu an gelen kişi tereddüt etmeden her bir ürünümüzü alabiliyor. Tereddüt etmiyor. Çünkü başkaları tavsiye ediyor şu an.
Evet, evet.
Yani biz kendi reklamımızı değil de başkaları bizim reklamımızı yapmaya başladı.
Zaten önemli olan o değil mi?
Kesinlikle. Ya öncelik şu, para kazanmak değil, insan kazanmak. İnsanı kazandıktan sonra para zaten arkasından geliyor.
Biz de farkındaysanız sayfamızda reklam yapmıyoruz Ayşegül Hanım. Çünkü kalitenin gerçekten reklama ihtiyacı yok.
Heh, aynen öyle.
Yani insanlar kendine güveniyorsa ben reklama ihtiyacı olmayacağını düşünüyorum. Çünkü biz Tarsus'ta şu anki yaptığımız seride Tarsus'ta girişimci kadınları ön plana çıkartmak istedik sayfa olarak.
Evet.
Ve bu insanlara bir nebze de olsun tabii ki desteğimiz olursa ne mutlu bize diyoruz. Yani
Kesinlikle şöyle, benim dediğim gibi köyde yapanları çok tavsiye ediyorum. Yani çok istiyorum, onlarla da çalışmak istiyorum ama şöyle bir durum var. Tarsus'ta gerçekten de çalışmak isteyen çok az insan var. Üretmek isteyen çok az insan var. Ben istiyorum. Üretsinler. Elindekileri değerlendirsinler bizim gibi. Biz 15 yıldır bu işi yapıyoruz. İkinci şubemizi açtık. İnşallah üçüncü şubemizi açarız.
İnşallah, inşallah.
İnşallah. Bu arada size küçücük bir şey daha göstermek istiyorum.
Bu alıç sirkemiz sanırım.
Evet, bu dağ alıcından, yani yabani alıç. Anayı görüyorsunuz değil mi?
Evet.
Bak şurada da ona keza.
Evet.
Şu da yeni kurduk. <laughs> Çok güzel. Özellikle şişesine hastayım ben bunun.
Ellerinize sağlık. Ne güzel, ne güzel.
Yani burada sirkelerimizi de görebilirler.
Yani geldiklerinde sizde olmasa bile yardımcı olabileceğim çok şey var diyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki ben İstanbul'da oturuyorum.
Kargoyla gönderiyoruz.
Var öyle bir şansımız.
Evet, evet, kargoyla gönderiyoruz.
Yani vatandaş ne isterse hiç sıkıntı yok.
Aynen öyle, kargoyla gönderiyoruz.
Ne kadar güzel.
Türkiye'nin her yerine kargo yapıyoruz yani.
Ne kadar güzel efendim.
Sayfamız zaten belli. Keçiko Yöresel Gurme'den bize ulaşıyorsunuz. Biz de oradan size yardımcı oluyoruz ve ürünlerimizi kargolayıp size ulaştırıyoruz.
Ben de size bir kolaylık yapma adına, girişimci desteklemek adına sizleri bu paylaşımı yaparken videonun sonunda telefon numaralarınızı da ekleyeceğim.
Teşekkür ediyorum, çok teşekkür ediyorum.
Yani ama yapabileceğimiz bir şey olursa tabii ki her zaman çıkarsız, menfaatsiz. Arkadaşlar biz bu çekimleri ücret karşılığı da yapmıyoruz bakın. Bunu özellikle belirteyim.
Kesinlikle. Biz zaten...
Ayşegül Hanım biliyor bu konuda. Ben parasal yönde karşı bir insanım bu konularda.
Evet.
Çünkü tanıtılacaksa insanlar güzellikle tanıtılsın, menfaat olmadan dostluklar şeklinde tanıtılsın. Amacımız o.
Tarsuslu girişimci kadınları ve sizleri Ayşegül Hanım destekliyoruz.
Ay, çok teşekkür. Ben size çok teşekkür ediyorum. Biz zaten yıllardır birbirimizi tanıyoruz. Şöyle bir durum var. Yani bu işi yaparken önce severek yapmak lazım.
Aynen.
İkincisi kesinlikle ve kesinlikle hep altını çiziyorum. Kaliteli olmak lazım. Üçüncüsü de insan biriktirmek lazım.
Ben sayfam ve şahsım Rıfat Çınar olarak da bu güzel işleriniz için size de ben teşekkür ediyorum. Hayırlı işleriniz olsun diyorum.
Teşekkür ediyorum.
Yine görüşürüz. Sıkıntı yok.
İnşallah.
Buradayız.
<laughs> Kapımız açık. <laughs>
Başta. Tüm Tarsus halkını bekliyoruz.
Kesinlikle bekliyoruz.
Hayır, Tarsus'u değil, eksik söyledik.
Hayır, Türkiye'yi bekliyoruz.
Herkesi bekliyoruz.
<laughs> Aynen.
Yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar, şu anda biz tütsü deriz. Farklı yerlerde farklı isimleri vardır.
Evet.
Üzerlik derler. Ayşegül abla, bunun birazcık açılımını yapar mısın bize?
Güzel. Şimdi biz yani şöyle söyleyeyim, geçmişten gelen bir hurafe de olabilir bu arada. Fakat böyle birine nazar değdiği zaman veya evde nazar olduğu zaman hemen bir üzerlik, işte soğan, sarımsak kabuğu, işte defneydi, ne bulunursa doğadaki bitkilerden yakılır. Şöyle evin etrafında tütsü yapılır. Evet, bu şekilde nazar göçsün gitsin diye.
Ve selavat getirilir değil mi? Daha çok bunu yaşlı nenelerimiz daha çok yaparlar.
Evet. Aynen bu şekilde.
Evet.
Evet. Bu şekilde gezilir. Aynen. Bu tütsüdür. Bizim geçmişten gelen şeylerimiz bunlar.
Geleneklerimiz diyelim.
Geleneklerimiz. Aynen. Vallahi şu an kimse inanmıyor ama bence yani gerçek veya değil, bence inanmak gerekiyor bir yerde de.
O zaman sizleri ve dükkanınızı, işlerinizi Allah nazarlardan korusun diyelim biz de.
Amin. Hepimizi.